Vur davulcu tokma!
O kadar kalabalığın bizim kahvenin önünde ne işi var lan? Vallahi ne yazdığını çözemedim pankartta ama anladığım kadarıyla Hilmi'nin gözaltı süresi dolmuş abisi.
Allah Allah, nasıl kızdıysa Hilmi abi davul zurna eşliğinde dövecek bizi herhalde. Baksana bir karnaval havası.
Davullu zurnalı dövün töreni diye bizim bilmediğimiz bir adet mi var lan?
Çek! Aha! Aha da geldi vallahi koç yiğitler. Geldiler. Gelin, gelin, gelin.
Hilmi geçmiş olsun, çıkmışsın.
Ya benim size canım feda. Ne var yani sizin yüzünüzden nezarette bir gün misafir etmişlerse?
Hilmi abicim borcumuz borç. Ödeyeceğiz. Bir planımız var. İlk senin borcunu.
Hangi borç ya? Vallahi daralırım. Duymamış olayım. Yani mahallemizin ilk illegal insanına bir yüzüğü feda etmişim. Çok mu? Aha da herkes şahit. Sildim lan borcunuzu. Aha lan mı dedim. Özür dilerim. Sildim oğlum borcunuzu. Aha oğlum mu dedim. Özür dilerim. Sildim aslanlar borcunuzu.
Ne oluyor lan?
Ey mahalleli! Bugüne kadar boynumuz büküktü. Her mahallenin en az bir iki gayrimeşru kovalayan ağır abisi varken bizim mahallemiz sempatik sıcak bir aile mahallesi olarak görülüp diğer mahalleler tarafından eziklenirdik. Şimdi bu iki adam sayesinde artık bizim de mahalle bir mafyamız var. Helal olsun. Mahallemiz sizinle gurur duyuyor. Helal olsun size.
Ya bir susun ya. Ne mafyası ne gayrimeşrusu. Kardeşim ne uyduruyorsunuz kafanızdan ya? Bizim o taraklarda bezimiz yok.
Tabii canım olmaz. Olur mu hiç? Olur mu?
Yo, yo asla. Hayatta inanmam. Görsek de inanmayız. Hiç alakanız yok. Bizden sır çıkmaz. Hayatta çıkmaz.
Çok şükür bugünleri de gördük. Zaten sizin bu yollara gireceğiniz daha küçüklüğünüzden belliydi.
Evet, bak hiç unutmam. Metin daha 11 yaşındaydı ya. Toplu sünnet töreninde sünnet olmuştu. Annesi yara olmasın diye etek giydirmişti. Arkadaş Metin o eteği bir sevdi, 6 ay üzerinden çıkartmadı. Hayır bir de uçarı çocuk. Sabah akşam frikik veriyor. 6 ay mahallede öyle dolaştı. Ama kimseye eyvallah etmedi ha.
Utandırıyorsun beni abi.
Böyle de mütevazı bir çocuk ya.
Tamam tamam neyse. Ben şimdi nezaretteyken adak adamıştım. Eğer Yüce Rabbim bu iki koç yiğiti bir daha bana görmeyi nasip ederse koç keseceğim demiştim. Getirin koçu, getirin.
Abi sen ne yapıyorsun Hilmi abi ya? Niye kesiyorsun hayvanı?
Kesmeyeyim mi? Kafasına mı sıkacaksın?
Ya ne kafasına sıkmasından bahsediyorsun sen durduk yerde hayvancağıza yazık ya.
Mahalleli duydunuz değil mi? İşte böyle vicdanlı bir mafyamız var. O zaman ben de dostluğumuzun bir nişanesi olarak tıpkı bir beyaz güvercin gibi bu koçu doğaya salıyorum. Hadi diye.
Muchos gracias, yeah. Mışa, mışa, mışa. Ahay, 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 ahay.
Ne yaptı şimdi hayvanı doğaya saldım diye şehrin ortasında bırakıyorsun abi ya. Tinerci mi olacak hayvan?
Salmayın mı? Kafasına mı sıkacaksın?
He kafasına sıkacağım getir.
Ya ne diyorsun Hilmi sen? Hayvancağıza yazık günah ya. Götünün sahibine verin yakalasınlar tabii ya.
Yakalasınlar mı? Mahalleli abilerimiz hayvanı yakalayın diyorlar. Mahallemizin abileri öyle istiyor. Koşun, koşun.
Selamın aleyküm ağalar. Aleykümselam. Duydum ki bu diyarlarda Metin'le Ali adında iki baba yiğit varmış. Bir gösterin hele de biz de nasiplenelim o güzel yüzlerinden.
Ne anlatıyorsun Sezai? Ne bu tripler?
Vay sesine kurban olduğum. Bir derdim var beni dağlar. Sizden başka hal çarem kalmadı.
Siz diyor çare diyor arkadaş kafayı yiyeceğim ya.
Başıma neler geldi sormayın.
Tamam sormayalım.
Anlatayım o zaman. Sizden iyi olmasın. Bir mafyanın eline düştüm. Fark etmişsinizdir. Bende bir star ışığı var. Fakat ışığımı söndürdüler beyler.
El lüzumsuzsa söndürmüşlerdir Sezai abi.
Seni ünlü yapacağız dediler. Bilirsiniz benim sinemada kurallarım var. Sevişirim, öpüşürüm, iş bitince kurcalarım, ses getiririm. Fakat bu kuralları asla çiğnetmem.
Çiğnediler inşallah.
İşte bu ışık saçan, sıradan vatandaşın masum duygularını sömüren şer odakları film çekeceğiz diye oramı buramı çekmişler. Şimdi de internete vereceğiz diye şantaj yapıyorlar.
Sende hakikaten star ışığı var Sezai abi. Mağduru çok güzel oynuyorsun.
Sen bize şu olayın aslını astarını bir anlat hele.
Aksaray'daki otel odasında gizli kamera varmış. Siz şu Aksaray baronlarıyla konuşsanız da diyorum, görüntüler alsanız çocuklar. Nihayetinde siz de bizim mahallenin baronlarısınız. Sizin isminiz yeter onları tırsıtmaya.
Ney lan?
Tırsıtmaya. Korkarlar yani.
Ya abi Allah'ını seversen şu mahalleden bir uzaklaşalım ya. Başımıza hiçbir şey gelmeyecekse bu mahalleli yüzünden bizi bıçaklayacaklar ya.
Olay size intikal etti artık. Gelsinler, kendi aranızda bir hal çaresine bakarsınız. Ben telefon numaranızı veriyorum.
Kime lan?
Aksaray baronlarına.
Sen onu kesin yapmışındır zaten, vermişindir.
Verdim.
Bak.
Sonuçta verici bir insanım ben.
Sezai daha fazla çirkinleşmeden lütfen git.
Sevişmek mi, çirkinleşmek? Gizli kamera yerleştirmek mi?
Haydi. Ne demek istifa ediyorum oğlum? Biz sensiz ne yapacağız lan? Pardon bu iddialı oldu. Biz sensiz muhasebe işlemlerini ne yapacağız lan?
Vallahi abi açıkçası siz işleri iyice büyüttünüz. Şimdi kara para falan aklamanız da lazım sizin. Ama ben bu işleri beceremem. Ben en fazla başkasının fişini size yazıyorum. Onu yazarken de elim ayağım titriyor vallahi.
Bizim sana ihtiyacımız var Oğuzhan. Belli mi olur belki sigortadan neyin para almamız gerekecek. Nereden bulacağız başka muhasebeci biz?
Abiler anlıyorum şimdi. Siz bu aleme giriş vardır, çıkış yoktur demek istiyorsunuz da vallahi benden bu kadar. Ben istifamı da yazılı olarak verecektim. Kağıt masrafı olmasın diye şey yapmadım. Aa ne kadar da güzel uçuyor. Hadi eyvallah.
Lan! Lan biz nereden bulacağız başka muhasebeci? Abi şunu sen bir korkutsan mı? Zorla çalıştıralım.
Şeytan diyor ki şunu korkut zorla çalıştır.
Şeytan demedi abi, ben dedim az önce.
İşte bunu normalde şeytan der Metin. Sen nasıl bir adam oldun ya?
Ben ilk defa kendimi olaya verdim herhalde. Anlamadım.
İşte bunu da anlamış olman gerekiyordu Metin.
Nereye gidiyorsun?
Kal hadi!
Geliyorum ben.
Kal orada! Selamun aleyküm.
Hey be, boyuna posuna kurban. Analar ne yiğitler doğurdu be.
Görüyorsun değil mi Hilmi abi? İşler çığırından çıktı. Millet ne hale geldi? Kafayı yemiş gibi ya.
Aşk adamı vurur Yusuf'u. Döner döner vurur. Vuruldukça dönersin, döndükçe vurulursun.
Bu da kuşçu olmuş aman abi.
Kim bu ruh hastası ya? Nereden çıktı, ne yapıyor?
Ama Ömer Baba tatlı tatlı üfleyiveriyor flütünü.
İkiye kadar neye geçeceğim? O konsepte daha uygun evlat.
Ya dayı bari Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısını çalma ya. Hani bunu çalan Bilge Dede mi olur ya? Lan manyak bu da almış eline sulu boyayı Ebru yapacağım diye. Bu ne lan?
Süper Baba'yı çalayım mı size?
Çal çal. Sorman hata ya. Biz de o sırada şarkının telifiyle uğraşırız değil mi? Lan bunun burada ne işi var lan? Oğlum bu sıra iyiliği katkısını sormadı mı lan? Para diyor.
Orta Doğu'da kartlar kırılıyor. Siz dengeleri bozmak istiyorsunuz. Oyuncak olmak yerine oyun kurucu olmak istiyorsunuz. Amerika buna izin vermez.
3 saat oldu daha mafya olalı. Hemen Amerika'yla nasıl muhatap olduk arkadaş ya?
AMERİKA'YA ayar verdiler. Helal olsun. Hadlerini bildirdik. Sakit losers. You are motherfuckers. Oh yeah. Oh.
Siz Türkler fazla heyecanlı ama icraat zero.
He abisi he. Biz çözemedik Türkleri. Sen geldin 10 dakikada koydun teşhisi. Gel hadi bakayım. Kavas.
Bunu sana yapıverdim Yusuf.
Tövbe bismillah.
Bu nedir ya? Bir Yusuf masalıdır gidiyor.
Cem dalını aman abi gözünü seveyim ya. Seyirciler hazır mıyız?